İBB'ye yönelik yolsuzluk soruşturmasında 40'tan fazla kişi itirafçı oldu. Son bomba gölge müdür Yakup Öner'in itiraflarıyla geldi. Öner'in anlattığına göre skandal Adnan Oktar'ın yıllarca kullandığı Vaniköy'deki tarihi yalıyla başladı. 2023'te bu malikane Rus oligark Roman Abromoviç tarafından satın alındı. Abromoviç yalının tadilatı için İBB'ye başvurdu. Başvuru bizzat Ekrem İmamoğlu'nun dikkatini çekti. Süreci yönetmesi için Yakup Öner görevlendirildi. İlk başvuru reddedildi. İkinci görüşmede ise karşılık olarak İmamoğlu 800 bin dolarlık ödeme istedi. Bu talep yalı sahipleri tarafından reddedilince fiyat düşürüldü. 600 bin dolar karşılığında basit onarım ruhsatı verildi ve ruhsat çıktı. Bu paranın kreş karşılığı istendiği iddia edilse de Öner'in ifadelerine göre kreşin yapılıp yapılmadığı bilinmiyor. Öner sadece nakit olarak alındığına dair duyum aldım dedi. Tarihi yalı geçtiğimiz yıl çokça tartışılmıştı. Yalı Boğaziçi öngörünüm bölgesinde yer aldığından yapıdaki her müdahale özel izin gerektiriyordu. İBB'nin verdiği basit onarım ruhsatı sonrası yalıda kapsamlı bir tadilat başladı. Ancak bazı bölümlerin kaçak inşa edildiği ortaya çıktı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu müdahaleleri tespit ettikten sonra yıkım sürecini başlattı. İBB ise bu yıkımı durdurmak için girişimlerde bulundu, süreci yavaşlatmaya çalıştı. Ama bakanlık geri adım atmadı. Yalıdaki kaçak eklentiler bakanlık ekipleri tarafından yıkıldı. Tarihi yalı hem geçmişiyle hem de bugünkü skandal yolsuzluk davasındaki itiraflar sonrası yeniden gündeme geldi.